Esselamu Aleyküm. Sevgili çocuklar, nasılsınız? Neler yaptınız acaba? Ben çok merak ediyorum. Peki siz Elif'i merak ettiniz mi? Elif kime bakıyor? Sanki bir serçeye bakıyor. Penceresinin kenarına böyle konmuş bir serçe. Dışarıda da böyle çiçekler açmış. Çok güzel bir hava var sanki. Bakalım Elif neler yapmış? Elif, sevimli dostlar ormanını izlerken daldan dala konan sevimli bir serçe görmüş. Ardından bu serçenin ahenkli uçuşunu izlemeye koyulmuş. Böyle ahenkli, yavaş yavaş müziksel. Serçe birden gökyüzüne doğru yükselmiş, yükselmiş. Sonra da aşağıya doğru uçarak Elif'in camının önüne konuvermiş. Biz de tam şu anda o anı görüyoruz sanki. Elif dikkatle serçeye bakınca bir de ne görsün? Bu serçe babasının emanet olarak getirdiği serçelerden birisiymiş. Elif ve ailesi serçeler uçmayı öğrendiği zaman onların yuvasına dönmesini sağlamış. Serçe Elif'e yaklaşarak şöyle demiş. Serçe konuşuyor. Beni ve arkadaşlarımı uçmayı öğrenene kadar tüm tehlikelerden koruduğunuz için size ve ailenize teşekkür etmeye geldim. Ardından da Elif'le Serçe uzun bir sohbete dalmışlar. Ayrılık vakti geldiğinde Elif, diğer iki serçeye selam söylemeyi unutma demiş. Serçe daha da gelişip güçlenen kanatları ve uzayan kuyruğuyla tıpkı S harfine benziyormuş. O kanat çırparken Elif de S'nin şarkısını mırıldanmaya başlamış.
S, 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 S'dir benim adım. Serçeye çok benzerim. Sizi severim. Hey! Serçeye çok benzerim. Sizi çok severim. Hey! S, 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 S'dir benim adım.
Elif'cim ağzına sağlık. Harika söyledin. Evet, gerçekten de serçenin kanatları tıpkı S harfine benziyor böyle. Hafif kıvrımları var değil mi? Elif'cim çok dikkatlisin. Yıldız çocuklar, siz de çok dikkatlisiniz. Hadi bakalım. S harfimizin arka planını boyayalım. Yalnız serçemiz de çok şirin, çok tatlı. Ben bu serçeyi sarıya boyadım ama siz farklı renklere de boyayabilirsiniz. Çocuklar, S harfini böyle çiziyorum. Siz de çizebilirsiniz benimle birlikte. Ve kalpler yerleştiriyorum ortalarına. Bu kalplerin hepsi sizin. S harfinin kelimenin başındaki halini görüyor musunuz? Aynı sağ tarafındaki böyle oyuklar gibi yine kelimenin ortasındaki halini görüyor musunuz? Yine benziyor çocuklar. Yani ipucu var. İpuçlarımız var. Ve kelimenin sonundaki halini göreceğiz şimdi. Ve sondaki hali de gerçekten kendisine benziyor. Gördünüz mü? Sağ tarafında minik bir bağlantısı var. Bu kadar. Siz de yapabilirsiniz. Şimdi etkinliğimize geçelim. Aslında etkinliğimiz de bir sulu boya etkinliği. S harfini ben buraya çizdim. İsterseniz siz indirebilirsiniz. PDF formatında linklere ekleyeceğiz biz bunları. Çocuklar bakın, önce S harfinin içini sulandırdım. Sulu boyaları böyle fırçamın ucuyla bırakıyorum ve suyun içinde dağılıyor. O kadar güzel bir görüntü oluyor ki. Harika. Bunu izlemek müthiş bir şey. S harfini görüyorsunuz. Neydi S harfi? Serçenin S'siydi. Değil mi? Serçenin kanatlarına benziyordu aynı. Bakın rengarenk bir serçenin S'sini yaptık. Ve ben böyle el alıştırması olsun diye, elimiz alışsın diye aralara S harfi çizdim. Aa, bir de güneş yapıyorum. Bulutlar, mor bulutlar, biraz da belki mavi olabilir. Güneş batıyor mu ne? Turunculuklar var. Bu S harfi serçenin S'siydi ya çocuklar, kanatları. Şimdi hadi gelin biraz serçeleri uçuralım mı güneşe doğru? Serçeler güneşe doğru uçuyor çocuklar. Acaba nereye gidiyorlar? Bir düşünelim. Hoşça kalın. Size iyi eğlenceler. Görüşmek üzere.